Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, ben Batushy yani Batuhan. Bu videoda sizlerle birlikte Shyrise'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Arkamdan da görebileceğiniz üzere bu bölüm Squid Game odaklı olacak. Toplam ödülümüz ise 500 milyon dinar. Şuradan da gördüğünüz gibi. Hadi hemen videoya geçelim.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가링가링가링가리 링가링가링가링가링가리 손에 손을 잡고
Evet arkadaşlar, oyuncular şöyle gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ilk oyuna doğru gideceğiz. Arkadaşlar takip edin. Buradan yukarı çıkacaksınız arkadaşlar. Böyle böyle en yukarıya doğru çıkacaksınız arkadaşlar. Takip edin beni sadece. Aynen aynen. Herkes önündekini takip etse çıkarız. Aynı şekilde devam. Game Mode 1 geçen olduğunu görürsem banlayacağım. Şu an bir yandan da kontrol ediyorum. Aşağıda birisi kaldı. O kimse bilmiyorum. Yukarıya doğru çıksın hızlıca. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz kırmızı ışık. Yeşil ışık zaten çoğunuz aşinasınız. Ben yeşil ışık dediğimde yürümeye başlayacaklar. Kırmızı ışık dediğimde duracaklar. Eğer kırmızı ışık dediğimde birisi hareket ederse o kişi elenecek arkadaşlar. Bu sınırı geçen kişiler de oyunu geçmiş olacaklar. Hadi hemen yarışa geçelim. Arkadaşlar kurallar basit. Game Mode 1 geçmek yasak. Herhangi birini çekmek yasak. Benim söylediğim ardına başka bir şey yapmak yasak. Burada benim kafalarım niye şeye dönüşmüş ya? Hayda, o kötü olmuş. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Kırmızı ışık. Tamam, bir hareket etme zaten. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. T1 Türk, bir de Frumpiruk. Arkadaşlarımız elendi. P-Kick. Frumpiruk. P-Kick. T1 Türk. Biri daha canlanıyor. Smoxy elendi. P-Kick, Smoxy. Oo beyler, size ne oluyor oğlum? Durun lan. P-Kick. Sesin gecikmeli geliyor. Kankam sen yayından dinlediğin için gecikmeli geliyor zaten. Bu insanların hepsi şu anda Discord'dalar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sadece koşacaksınız, anladınız mı? Zıplayarak koşmak yok. Sadece yerden sürüne sürüne koşacaksınız. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Sehat Baba 17.
Şu arkaya da bakalım dur. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. <laughs> Kuyumcu Eyüp. Bir de Hazreti Şef. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Aa Asabaltan 25. Ama gerçi o yan yana durdukları için birbirini itmeden mi kaynaklanıyor bilmiyorum da. Devam edelim. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Bir kişi kaldı. Kırmızı ışık. Ha, geçti zaten o da. Tamam beyler. Geçiş sağladınız. Evet arkadaşlar, ilk yarışmayı tamamladık. Şu anda geriye sadece 13 kişi kaldı. Şimdi oyuna devam edecekler mi etmeyecekler mi onun oylamasını yapacağız. Eğer oyuna devam etmezlerse, parayı bölüşmek isterlerse 500 milyon dinar 13 kişiye bölünecek ve oyun sonlanmış olacak. Devam etmek isterlerse de zaten bir sonraki oyuna geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar oyuna devam etmek isteyen kişiler O'ya geçsinler. Yani mavi yazılı O'ya. Devam etmek istemeyen kişiler, çıkmak isteyen kişiler de X'e geçsin. Buradaki O değil. Arkadaşlar bakın şu arka tarafta yere yazılmış sembollü bir şey var ya. Oralara dizeceksiniz. Buraya değil arkadaşlar. Yani oy birliğiyle zaten fazla kişi oyuna devam etmek istiyor. Bir kişi istemiyor sadece. Mecbur oyuna devam edeceğiz. Şimdi hemen ikinci oyuna geçelim arkadaşlar. Gelin tekrardan. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz cam köprü oyunu. Bu oyunun doğru sıralamasını ben ekrana koyacağım. O sıralamaya doğru bir şekilde uyup ilerleyen kişiler oyunu geçmiş olacaklar. Yanlış cama çıkan kişiler de elenmiş olacak. Hadi hemen yarışa geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci etabımıza geldik. Bu etapta şöyle gördüğünüz gibi camlarımız var. Ben zaten bu camların şimdi sırasıyla şimdi cevaplarını size ekrana koymuşumdur. Şu an benim karşımda da duruyor ancak oyuncular bilmiyor. Atlayacaklar. Eğer doğru atladılarsa ben söyleyeceğim. Yanlış atladılarsa da zaten elenecekler. Şimdi ilk başlamak isteyen var mı? Asabaltan 25. Bak şurada çökmüş. İlk başlayacaksın kanka. Sağ mı sol mu atla. Tamam. Birincisini doğru bildi arkadaşlar Asap. O yüzden kırıyorum camı. Kerem geç yerine Kerem. Evet atla bir sonrakine de. Tamam yine doğru bildin. İlk kişi harbi diyorum helal, iyi gidiyor çocuk ha. Yine doğru bildi. Bakayım ben doğru bakıyorum değil mi? Aynen tamam. Evet Asap elendi arkadaşlar. Şu an ikinci başlayacak Eylül oyunda mı? Tamam başlasın hadi. Başla Eylül oyunda. Zaten buralar full doğru cevaplı bir şekilde geldi. Eğer atlayamayan olursa harbiden diyecek bir şeyim kalmayacak yani. Buraya da atla. Şu anda bir seçenek yok önünde. Tamam bundan sonra seçeneğim var. Seç bakalım. Şu an bu kaçıncı oluyor? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam 5. neymiş? Tamam. Bu arkadaşımız da elendi. Arkadaşlar şu an sona çok az kaldı yani. Bir sonraki arkadaşımız da Blue Danter olsun. Blue Danter buyur kankam sen de. Tamam şimdi önünde seçenekler geldi. Seç bakalım birini.
Şu arkadaşımızı da atalım. 6 tamam, arkadaşımız doğru bilmiş. Tebrik ediyorum. Önünde iki seçenek kaldı kanka. Hadi bakayım geçebileceğim mi? Seç. 7. Bu arkadaşımız da maalesef uçtu. Son bir tane kaldı beyler. Onu da geçersiniz herhalde. Geek Geek sen gel kankam şimdi. Evet, bekle şimdi. Kanka bir tane seçenek var önünde. Doğru bilirsen arkandaki herkes de seninle birlikte gelecek. Herkesin kaderi şu an sana bağlı. Mr. Luffy'ye bekle kanka orada. Bakayım. Maalesef bu <laughs> arkadaşımız gitti. Bundan sonrakilerde zaten parkur yapabilirlerse geçecekler. Başlayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci oyunun sonunda geriye sadece 7 kişi kaldı. Yani ikinci oyundan bile bu kadar çok kişi elendiyse oyunun sonunu göremeyeceğiz herhalde. Şimdi tekrardan bir oylama yapacağız. Oyuna devam etmek isteyenler tekrardan O'ya geçebilir. Devam etmek istemeyenler de X'e geçebilir. Eğer X'e geçip de oy birliğiyle X kazanırsa 500 milyon dinar 7 kişiye bölünecek. 7 kişiydi değil mi? 3, 6, 7, 8 kişi pardon. Tamam, oy birliğiyle oyun devamına tekrardan karar verildi. Hadi gelin beyler, 3. oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, 3. oyunumuz Mingle. Ben şarkı çalmaya başladığım zaman insanlar burada tur atmaya başlayacaklar. Şarkıyı durdurduğumda ise insanlar odaya gitmeye çalışacak. Odanın içinde en fazla bir kişi olması gerekiyor. Eğer iki kişi olursa ikisi de elenmiş olacak. Odanın dışında kalan kişiler de zaten elenmiş olacak. Hadi hemen yarışa geçelim. Evet arkadaşlar, 3. oyunumuza geldik. Zaten az önce açıklamayı siz dinlediniz. Şu anda 6 tane oda boşta. Herkes bir odaya girmek zorunda. Müzik bittiği zaman odalara koşacaklar. Bir odada en fazla iki kişi, bir kişi olmak zorunda. Eğer iki kişi olursa odadaki iki kişi de elenecek. Şimdi başlayacağız birazdan. Ben şöyle şurada durayım. Dönmeyen olursa da elenecek arkadaşlar. Dönmek de zorunda şarkı çalarken. Şimdi başlıyoruz. Şu anda 8 kişi var bu arada. 2 kişi elenecek yani bu turda birlikte. Evet, şarkı başladı beyler. Alanın dışına çıkmayın.
둥글게 둥글게 둥글게.
Şarkı durdu. Tam Pluto'nunki kahverengi. Ada Bovel'inki sarı. Şu an burada iki kişi var. Burası bir oda değil kankam. Bu arkadaşımız kim? Mr. Luffy elendi beyler. Bu odada iki kişi var. Kim bu diğer arkadaşımız? Kerem King'le Keskin Zafer. <laughs> Kanka bu oyunda iki kişi elenmesi gerekiyordu. Üç kişi elenecek şimdi. Şimdi P-Kick Mr. Luffy'ye diyeceğiz. Mr. Luffy'ye zaten elendi. Oda sanmış o kapının olduğu kısmı. Bu oyunda iki kişi elenmesi gerekiyor bir sonraki oyunlar oynanması için. O yüzden diğer herkes geçti arkadaşlar. Hepiniz bir tane odalarınızda kalın. Keskin Zafer'le Kerem King'i bir daha yapalım. İlk giren kişiyi sayacağız bu sefer. Gelin. Şimdi kankam yeşil odaya koşacaksınız, tamam mı? Dönmek zorunlu etrafta bak. Tekrar söylüyorum. Şimdi arkadaşlar ikisinden birisi kazanacak. Öyle oyuna devam edeceğiz. Şimdi şarkı başladı arkadaşlar.
빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 수평을 치면서 노래를 부르며
Şarkı bitti. İlk giren kişi Keskin Zafer. Evet arkadaşlar, Kerem King de elendi. Nasıl mı? Nasıl sen girdin? Dur yayına soracağım bir dakika. Evet arkadaşlar, yayındakilerin kararıyla tekrarlama yapacağız. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Şarkı başladı.
즐겁게 춤추자.
Şarkı bitti. Evet kanka, Kerem kazandı bu sefer. Çok açık farkla Kerem kazandı yani bu sefer. Keskin Zafer maalesef elendi. Diğer kalan 6 kişiyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 3. oyunumuzun da sonuna geldik. Tekrardan bir oylama olacak. Gördüğünüz gibi 6 kişi kaldık. Oyuna devam etmek isteyenler O'ya, devam etmek istemeyenler bölüşüp parayı gitmek isteyenler de X'e geçsin. X'siz sarıda kaldı herhalde, kararsız kaldı. Tamam, gördüğünüz gibi oy farkıyla zaten oyuna devam edilecek. Gelin bir sonraki oyuna da geçelim, 4. oyunumuza. Evet arkadaşlar, 4. oyunumuz kale savunma. Bu oyunda iki takımdan oluşacak. Bir kale savunan kişiler, iki de haydutlar olacak arkadaşlar. Haydutlar şu kısımda toplanacak ve belirlenen süre sonra çıkacaklar. Kaleyi fethetmeye çalışacaklar. Kalede zaten şurada gördüğünüz gibi kalemiz de burası. Kaledeki oyuncular da burada durup kaleyi savunmaya çalışacak. Son kalan takım kazanacak. Hadi hemen yarışa geçelim. Takımları seçelim. Tamam, Rain Kerem de olmak istiyor. Ekstasis de onlara geçti. Tamam. Pluton, Uzo ve Adabo Vale'de bir takım olsun öyleyse. Kanka, Rain, Ekstasis ve Kerem King kaleyi savunanlar olacak. Sadece tahta kılıç verecek size. Başka hiçbir şey almayacaksınız. Zırh mırh falan hiçbir şey olmayacak. Sadece tahta kılıç alın elinize. İki taraf da aynı şekilde. Kaleyi savunan kişiler gelsin kaleye. Şuradan içeri gidin kanka. Buranın dışına çıkmayacaksınız. Buranın dediğim yer şu alan sizin işte beyler. Şu yarı alan. Rain sen de geç kanka. Tamam, o da kılıcını aldı. Beyler siz de gelin. Haydutlar takip edin beni. Sizin alan birazcık ileride. Ada böyle gel. Siz de burada bekleyeceksiniz beyler. Sandıkları açmayın kesinlikle. Şimdi başlayın dediğim zaman haydutlar kaleye doğru gidecek, tamam mı arkadaşlar? Evet haydutlar saldırabilirsiniz. Hadi aslanlarım benim. Bak bence tek koşmayın kanka. Takım halinde saldırın. Siz de takım halinde savunun. Tek tek eleye eleye gidin. Ya da siz tek tek savuna savuna gidin.
O Rain gitti. Rain gitti. Alttan şeye de çıktılar. Haydutlar da gitti. Uzo Kaptan. Tek Uzo Kaptan mı kaldı haydutlardan? Oyunda birazcık lag var maalesef ki. Son hayatta kalan kişi kim? Oğlum hayatta kalan yok lan. Beyler <laughs> tekrarlayacağız. Hayatta kalan yok. Başlayabilirsiniz haydutlar. Evet arkadaşlar, haydutlar tekrar geliyor. <laughs> Evet. İlk damage'ı haydutlar yedi. Yine lag girdi oyuna. Ha şey. Şu an eşit durum herhalde. Kaleyi savunanlar da bir damage yedi. Pratik oynuyorlar. Ha, Rey'in aşağı düştü. Öldürebilecek mi? Rey'in birini aldı. Rey'in ikisini aldı. Oo, çok açık farkla kaleyi savunanlar kazandı. Kaleyi savunanlar, yemin ediyorum bu kazanmanızın şerefini Rey'ine borçlusunuz yani. Evet arkadaşlar, kalan 3 kişiyle bir sonraki oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geri 3 kişi kaldı. Bu 3 kişi parayı bölüşmek istese kişi başı 166 milyon dinar yapıyor. Tekrardan oylamaya sunalım. Oyuna devam etmek istiyor musunuz? Bölüşmek mi istiyorsunuz? Geriye son bir oyun kaldı arkadaşlar. Şu an bir devam var, bir şey var. Beraber ya bir devam etmek var, bir de devam etmemek var. Türkçeyi unuttum. Şu an Kerem'in kararına bağlı her şey. Ya ben olsam devam ederdim yani. Bir sonraki oyun öyle çok da bir zor bir oyun değil. Evet arkadaşlar, devam ediyorlar gördüğünüz gibi. Hadi hemen bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, son oyunumuza da geldik. Normalde bu oyunda saklambaç oynanacaktı ama saklambaç için yeterli sayımız olmadığından dolayı finalist oyuna geldik. Bu oyunu şimdi size açıklıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane kule var zaten arkadaşlar. Bu oyundan sonra bir sonraki etaba geçmeniz için bir kişiyi öldürmeniz gerekiyor. Birden fazla kişiyi de öldürebilirsiniz. Yani hainlik yapıp ikisini de öldürebilirsiniz biriyle takım yapıp. Ama bu oyunu herkesin geçebilmesi için en az bir kişinin ölmesi gerekiyor. Onu da artık kendi aranızda kararlaştırırsınız. 5 dakikanız var arkadaşlar. Kişiyi öldürmek için de aşağı atacaksınız. Eğer bir arkadaşınız varsa takım olabilirsiniz. Ya da hainlik yapıp herkesi öldürüp 500 milyon dinarın sahibi siz olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayabilirsiniz. 5 dakikanız var birini öldürmek için. 5 dakika içinde birisi ölmezse arkadaşlar kimse para alamayacak. Ve para benim cebime kalacak. Benim de işime yarayacak yani, haberiniz olsun. 5 dakikanız başladı. 22:41 geçe süreniz bitecek. Haberiniz olsun. Bilemiyorum, aşağı düşersen eleneceksin kanka. O nasıl soru ya? <laughs> Hadi şu yolu sizin için ben düzleyeyim. Siz takım mısın oğlum? Sen niye öyle hızlı gidiyorsun? Ryan, ben senin olsam vururum bir tane kafasına. 250 milyon. Yok diyor. Ekstasiz kanka, bunlar takımlar sana karşı, haberin olsun. Öyle gözüküyor ama aralarından biri umarım hainlik yapar da video rating kırar ya. Yapmayız.
Ekstasis tek başına bunlara bir şey yapabilir. Kerem sallasan Ryan aşağı. O da taktik vermeye çalışıyor. Kankalar kaldı 4 dakikanız, haberiniz olsun. Bir şekilde birinizin kendini feda ederek koşup Ekstasis'e vurması gerekiyor yani. Böyle gidemeyiz ki atar. Yapabileceğim bir şey yok. 4 dakika içinde birini elemeniz gerekiyor. Oyunun zorluğu da bu ya zaten kanka. Yolu büyüt dalayım. Yok kanka, yol daha büyütemem. Normalde tek tekti bak, sizin için dümdüz yaptım. Yok bir şey yapmayacağım daha. Kaldı 3 dakikanız. Para, haberiniz olsun, para alamayacaksınız bak söylüyorum. Süre bitince. Ya da ikili takımdan biriniz aşağı atlasın kanka. Diğeriyle bölüşürsünüz. Feda etsin biriniz kendini. Böyle giderse ikiniz de ölebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ekstasis 500 milyon. Aa, Ryan gitti. Ryan gitti. Atın artık. Attılar çocuğu aşağı. Kankalar şimdi 3 dakika daha bekleyeceğim. Aranızdan biri hainlik yapmak ister istemez diye. Oyunun süresi 5 dakikaydı zaten. O çocuk da öldü maalesef. Yok geç diyor. Emin misiniz? İkiniz de onaylıyor musunuz kanka? Tamam beyler, oyunun sonuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son oyunumuzda oynadık. Geriye sadece 2 kişi kaldı. Bu arkadaşlar da zaten büyük ihtimalle parayı bölüşecekler. Biz tekrardan bir oylamayı yapalım yine de. Oyuna devam etmek istiyorsanız da O'ya, istemiyorsanız da X'e geçin arkadaşlar. Oyun dondu şu an. Oo, düşünüyorlar. İlk sen geç Kerem. Oğlum madem düşünecektiniz ha. Kerem paylaşmaya geçti. Tamam, Ryan de paylaşmaya geçti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi toplam ödül 500 milyon dinardı. 250 milyon Kerem, 250 milyon da Ryan kazanacak. Bu tarz videolardan haberdar olmak ve katılmak için Discord kanalıma gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.